Evet, Fatih Çimen, biz aslında şu anda ayakta durduğum yer göl olması gereken bir yerdi. Bundan iki yıl önce sizin de dediğiniz gibi burada belki de yirmi metreye varan su vardı. Ama görüyorsunuz kıyıdan bu yana beş yüz metre kadar çekildi Marmara Gölü. Manisa'nın Marmara Gölü'ndeyiz biz şu anda. Yanımızda da Profesör Doktor Doğan Yaşar var, iklim bilim uzmanı. Ne oldu da iki yıl boyunca bu kadar büyük bir kuraklıkla karşı karşıya kaldı bu e, göl? Bunu araştıracağız. Görüyorsunuz siz de etrafta kameraman arkadaşım Ali Güler de sizin için görüntüleyecek. Tekneler, balıkçılıkla uğraşan yöre halkının tekneleri gölün üstünde kurumuş vaziyette kala kaldı. Efendim burası aslında bir göl. Biz şu anda suların altında olmalıydık ama ne oldu da Marmara Gölü bu kadar su kaybetti?
Evet, şu anda en az iki metre su olması gerekiyordu burada. Ama iki bin on yedi yılında yağışların oldukça az olması Türkiye genelinde çok azdır. Ve iki bin on sekizden sonra burada da hissedilmeye başlandı zaten bu dönem. E, bu sene de az yağış oldu ve kar yağışı da yok bu sene. Yani besleyecek. Şimdi Göl Marmara'ya besleyen iki önemli kaynak var. Biri Demirköprü Barajı, bir de Gördes Barajı. İki baraj var. Tabii kar yağışı olmayınca, herhangi bir yağış olmayınca oralarda boşaldı tamamen. Doğrudan burayı etkiledi. Ama Göl Marmara dediğimiz yer, Marmara Gölü Türkiye'nin önemli göllerindendir. Yani sulak alandır.
Kuş cenneti aynı zamanda.
Çevre kuş cennetidir ve Çevre Bakanlığı'nın e, ulusal öneme sahip sulak alan olarak isimlendirdiği bir bölgedir burada. Burada hem balıkçılık vardır, hem kuş cennetidir, hem tarım yapılır. Burada çok ciddi anlamda bir e, üretim vardır. Yani suyun çekilmesi aslında bütün üretim kaynaklarının da kuruması anlamına geliyor.
Pek çok canlıyı da etkiledi tabii buradaki kuşları, balıkları, balıkçılık öldü yörede.
Elbette. Evet, balıkçılık şu anda görüyorsunuz zaten arkada tekneler karada kalmış zaten birçok, ben şu anda e, deniz, göl arkamda ama ben önde de bir sürü tekne <laughs> görüyorum ben şu anda ön tarafımda. E, tabii şu anda balıkçılık da oldukça e, azalmış durumda. E,
Nedir buna etken olan? Etrafımızda da tarım arazilerini görüyoruz. Acaba yanlış bir sulama mı yapıldı? Yoksa sadece yağmurun yağmaması bu kadar büyük bir felakete yol açabilir mi?
evet, maalesef yağmurda yüzde on gibi, yüzde on beş, iki, iki bin on üçte de aynı şekilde yüzde yirmi gibi eksik yağmıştı ve o zaman da hissedilmişti. Yani yağışın biraz azaldığı anda, azalması durumunda <clears throat> en çok şeyi e, su sorunu göller yaşıyor. Ama bir tek <clears throat> bizim Marmara Gölü de değil. Yani bir tek bizim bulunduğumuz e, Mar- Marmara Gölü de değil yani. Örneğin e, bugün <clears throat> Antalya civarındaki <clears throat> Antalya civarındaki bu göller, yani e, kurumasının nedeni de bu. Yani çok az e, Yağış azalmasına rağmen göller kuruyor. Çünkü burada biraz da sulama sorunlarımız, çok büyük sorunlar var bizim. Bir an önce bizim bu sulama sorunlarını da halletmemiz lazım.
Çözmemiz lazım. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Evet, bulunduğumuz yer aslında şunu da gösterebiliriz. Ee, oradaki binalara kadar göldü iki yıl kadar önce ama hem sulama sularının yanlış kullanımı hem de fazla kuraklık işte bu Marmara Gölü'nü bu hale getirdi diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.